Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ee, başlamadan önce abone olup beğeni atmayı unutmayın. Ee, bir sıkıntımız var galiba. Galiba bir sıkıntımız var. Bıktım ama çok bıktım. Ya her her her, her videoda bu oluyor. Ya kardeşim sen kimsin ya? Ya artık beni bir bırakın ya. Gelen geçen oyuna giriyor video attığımda ya. Neyse ben oyuna girdiğimde sunucuya giriyorlar. Ya bıktım. Hı. Evet, şimdi söyleyebilirim. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Baş, şimdi e, bir tane odun kastım. Video kaydına başlamadan önce bir tane odun burada kastım. Bir tane de başlangıç haritası aldım. Hemen oluşturalım. Oluşturduk. Güzel bir şekilde. Evet, şuraya gösteriyor. Şimdi biz bununla gel geçe hızlı hızlı gelişeceğiz. Hızlı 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 hızlı. Hop. Tamam. Ee, yeter bu kadar şey. Yetmez tabi. Ya hızlı hızlı gelişelim ki akşam olmadan e, bir şeyler yapalım kendimize, yoksa öleceğiz. Hayır. Yanlış bir şey yaptım ben. Neyse. Kas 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 kas. İki oda daha kastım. Bununla da şunları yaparız. Şunları da şuraya koyarız. Tamam. Ee, ne yapsak? Ee, ah! Direktmen yemek kaynağımızı bulduk. Yemek kaynağımız. Yemek kaynağımız. Yemek kaynağımız. Sonra aha kaç tane çıkıyor? Kaç tane çıkıyor? Hop hop hop. Al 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 al. Aldım, bir sürü aldım. Kaç tane daha? otuz bir, tamam. Tam otuz beş tane orman meyvesi aldım lan. otuz beş tane orman meyvesi. Bunlar da iş, bunlar da işimizi görür. Son olarak şey kaldı sadece. Taş. Taşa geçmemiz kolay. Taşa geçmeden önce de şunu bir alalım. Şimdi birazcık bir kendimizi kasalım. Yani hep bir, bir sürü odun toplayalım birazcık. Yoksa geceleri bizi öldürecekler. Hop. Üç tane çıktı burada. Tamam. Ah, yemek lazım mı? Yemek lazım değil. Ama koyun, ama siyah koyun alsak da siyah koyundan çok fazla çıkmıyor ki, onu yüzden bırak diyorum. Ya ben niye elimle niye kasıyorum ya palta varken. Neyse.
Kas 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 kas. Tamam, bu, bunları unutmadım. Bunları unutmadım. Bu bildirimler de beni bırakmıyor ki hayatta. Bu bildirimler beni bırakmaz hayatta. Videoya girdikten sonra bildirimler geliyor. Yani videoyu bozuyorlar. Videoyu bozuyorlar. Neyse. Gidelim. Bu arada oyun bayağı donuyor. Oyun bayağı donuyor ya. Neyse ya. Hadi hadi hadi. Koş koş koş. Keşke bir köy çıksa. Oyun dondu. Heh. Tamam oldu. Arkadaşlar kusura bakmayın onun donmasına. Yani elimizde gelene geleceği kadar işte videoyu yayınlamaya çalışıyoruz. Videoyu yetiştirmeye çalışıyoruz. Ee, biz şuradan gidelim. Orman meyvesi meyveyi yiyelim. Tamam yedik. Marş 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 marş. Gidelim. Aha orada bir, bir şey gördüm sanki. Hayır. Hayır. Aha boş ver. Taş kasalım. Üç tane taş. İlk, ilk önce üç tane taş. Bunu buraya koyalım. Direkt üç tane taşımızı kasalım. Direkt şimdi başla. Bir sürü taş kasacağız. Çok fazla taş kasacağız. yirmi tane falan kasarız en çok. Hop. Şu an her yeri kasıyorum. Belki bir de böyle kömür çıkar. Ama bu bildirimler eğer susmazsa her şey kötü olacak. Yani video video kötü olacak yani. Baksana bildirimlerin üstünden neler oluyor ya. Aha. Tamam bu kadar yeter artık. Tamam ver, otuz tane zaten topladık. Şunu da atalım. Ee, ay ya yanlışlıkla nereye bastım, şuraya koy. Şunu. Ya vallahi artık bir susturun ya. Nereye girsek hep bildirim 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 bildirim. Neyse bildirim sonsuza kadar devam edecek. Yani videoyu bak yemin ederim ki videoyu bitirdikten sonra hiçbir bildirim gelmiyor. Göreceksin. Bir gün video yani bir gün videoda bildirimsiz bir hayat bile yaşayamamışım. Yaşayam yaşamamışım. Tamam şimdi gidelim. <clears throat> Aa, bal kapağı. Ama bal kapağı bizim işimize yaramaz. Ben direktmen bir köy. Ee, İnşallah köy buluruz. Yani kalsın diyelim.
Bakalım bir de böyle köy buluyormuşuz. Ne patlarız ama. Aa, orman yerine geldik. Aa, orman meyvesi. Orman meyvesi. Gelin buraya. Yemek kaynağım benim. At şunları da. Bunlar hiçbir şeye yaramıyor. Hop, orman meyvesi. O bir sürü orman, orman meyvesi toplayacağım ya. Yoksa açlıktan ölme ihtimalimiz çok yüksek. Bu arada acıktım gerçekten. Heh. Doy, doy, tamam doydum doydum. Hadi be, çok az zaten karnımızı doyuruyor bu orman meyveleri ama iki de çok çıktı. Bunu atmamışım mı lan ben? Neyse. Tamam. Go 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 go, koş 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 koş. Tamam biz, aha, bunlar ileride işimize yarar bence. Bunlar ileride işimize yarar. Bunlar ev, bir tane ev yaparız belki. Ev süsleriz. Evi bununla süsleyeceğiz. Dört tane çıktı. Dört tanesini de şuraya <clears throat> şuraya koyalım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar inanmayacaksınız ama hala hastalığım geçmedi. Yani inşallah geçer. Ne yapalım? İşte böyle videomuz, videoyu yetiştirmeye çalışıyoruz falan. Bu arada bir sürü orman meyvesi çıktı. Bunlar ye ye bitmez. Ama böyle o ya, ya olursa biter yani. Yani az doyuruyor. <clears throat> Tamam. Şimdi şurada kalsın. Şunu alalım. Şimdi şuraya koyalım. Tam yedik bir tane. Şimdi ısılı ısılı koşalım. Bu tavuk. Zaten yeni, yeni gelen sürümde bu tavuk ne işe yarıyor? Bu tavuğun adı ne anlamıyorum ya. Nasıl bir tavuk? Herhalde normal tavuk. Şimdi gidelim. Hala ilerliyoruz şu an. İlerliyoruz ama hala karşımıza hiçbir şey çıkmıyor. Yani neden anlamıyorum ama çıkmıyor. Biz birazcık da keşfedelim ya buraları. Keşfedersek daha iyi olur. Haritamız dolar. Haritamız dolarsa zaten işimiz nanay. Hop. Yedik yedik. Aha. Sanki bir şey gördüm. Bak görmemişim. Okey değildir. Keşke köy olsa. Ama ben neden salaklık yapmışım? Şuraya ya orman meyvesini niye oraya koydum? Haritayı şuraya koy bak. Git. Ne güzel bir şey işte.
Şu gördüm sanki. Ay kömür var. Kömür, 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 kömür. Ee, e, bir sorun. Aa. Aga bir öv diyorum bir ao diyorum yani. Kafam karıştı. Herhalde akşam oluyor. Belli. Belli güneş batıyor aga. Güneş batıyor ya. Zombiler çıkacak, öldürecek. Bu arada hardcore değil. Hayatta kalma. Sadece. Oh. Da hardcore daha çekmem aga ya. Bir kere ölmüştüm ya. Daha yeni başladık ya. Bir durun ya. Allah Allah. Direktmen video bitti. Aha ne güzel batıyor ya güneş. O kadar iyi göremiyorum da güzel batıyor. O akşam oluyor. İşimiz nanay ben bir yerde saklanak. Bir önce bir yerde saklanalım. Şurada bir saklanalım. Bir kendimize küçük bir kulübe gibi bir şey yapalım. Kulübe şöyle bir kulübe. Kulübecik yapalım. Böyle kendimize şöyle. Yani şunları böyle bir büyütelim şuram, şurayı da. Şuraya bunu koyalım. Ee, bir de meşale yapalım. Evet meşale de yaptık. yirmi dört tane çok güzel. Şurayı, şuraları süsleyelim. Tamam burayı da kapatalım. Hadi bakayım daha ne yaparım bilmiyorum da ne yapacağım. Fırın yapalım. Fırın yapmadan önce şurasını da bir birazcık az olsa bir büyütelim yani. Maden yapalım gibi yani birazcık taş toplayalım. Burada hiç kalıcı değiliz. Tamam. Sanırım taş kazmam kırılacak. Kırılsın bir şey olmaz. Peki kömür çıkar diye de kastım bu arada. Tek fırın değil. Tam hiçbir şey çıkmadı. Taş aldık sadece. Tamam direkt ben bunu da şuraya koyalım. Fırın da yaptık. Tamam. Ee, bu kadar video bu kadar da arkadaşlar. Ee, ilk bölüm böyle şeyler yaptık. İlk, ilk bölüm bunları yapabildik. Ee, yani yani videoyu burada bitireceğiz yani arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, sizleri seviyorum. Görüşürüz. Görüşmeden önce sizlere bir şey söyleyeceğim. Kanala abone olun ve beğeni atın. İkisini yaptıktan sonra sizleri seviyorum ve bay bay.